Giresun Kemaliye Köyü. Babamın adı Hüseyin, annemin adı Hanife. elli sekiz yaşındayım, çalışayım, emekli olacağım diye çabalıyım. Beş tane çocuğum var, on dört tane torunum var. Allah onlara ömür versin.
Maşallah.
Yanımdalar iyi, uzak dağları özlüyüm. Özlem var. Hepsini özlüyüm. Hepsi benim canlarım, ciğerlerim. İnşallah emekli olurum.
İnşallah.
Paramızı yer içe gene gezer tozaruk.
Ne yani kaç yıldır?
iki bin üçten beri çalışayım.
Maşallah.
Aşağı yukarı on altı sene oldu. İki senem var. Bir buçuk senem daha var. Ee, çalışayım, çabalayayım. Emeğimi şey yapayım bakalım. Kemaliye Köyü'nde ben on iki yaşındaydım.
Çocuklar.
Samsun'da evlilik yaptım. otuz, yirmi sekiz sene kaldım. Ondan sonra İstanbul'a geldim. iki bin üçte İstanbul'a geldim. iki bin üçten beri çalışayım. Çocuklarımla bile çabalıyım. Allah çocuklarımın ömrünü uzun etsin, koynu koltuğu dolu olsun. Hayır duam çocuklarımla olsun. Var. Babamı özlüyorum. Annem vefat etti. Annemin mezarını gidip e, sıvarmak istiyorum. Komşularımızı, büyüklerimizi, küçüklerimizi illaki insan köyünü özlemez mi? Gözlerimde uçuyor ama gurbetlik, gurbete çıktık. Ama şu anda en çok babamı özlüyorum. Ya hayatta benim geçtiğim ne uzun sürdü ne şey. Benim için çok su gibi geçti. Keşke on beş sene şeyim geri dönse. Gençlik ama dönmez.
Bize söylemek istediğin son bir şeyler var mı? Seni izleyenlere neler söylemek istersin buradan?
Beni izleyenlere, bütün Türkiye'nin hepsine, büyüklere, küçüklere, hepsine selamlar ederim. Özellikle Recep oğluma daha çok selam ederim. Torunlarımın gözlerinden, ellerinden öperim. Gelinimin hepsini, beni izleyen bütün vatandaşların, arkadaşların hepsine ayrı ayrı selamlar ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Allah senden razı olsun oğlum. Allah sana ne bilirim, gökten yağdırsın, yerden toplatsın yavrum. Hayır duam seninle olsun. Allah bir kızını bin tane etsin.
Allah razı olsun.